Merhaba. Masalımız MENEKŞENİN ÖZLEMİ. Güzel güzel bir köşkün penceresinde mor bir menekşe yaşarmış. Mor menekşe büyük bir saksıya kök salmış. Dallanıp budaklanmış. Köşkün hanımı bu güzel çiçeği her gün okşayıp koklarmış. Ona güzel sözler söyleyerek gönlünü alırmış. Ama mor menekşe kendini yeterince mutlu hissetmiyormuş. Çünkü aklı fikri gün boyunca pencereden seyrettiği bahçedeymiş. Acaba bahçede yaşamak nasıl bir şeymiş? Bir gün evin hanımı camları silecekmiş. Mor menekşeyi saksısıyla birlikte bahçeye çıkarmış. Benim güzel çiçeğim. Şimdi camları sileceğim. Çok geçmeden senin yerine koyarım, diye mırıldanmış. Mor menekşeyi karanfillerin, papatyaların, güllerin olduğu bir köşeye bırakmış. Mor menekşenin keyfi de yiyecek yokmuş. Fakat akşam üzeri güneş gidince üşümeye başlamış. Az sonra rüzgar çıkmış. Mor menekşenin birkaç yaprağı esen rüzgarda kırılmış. Saksısındaki topraklar havaya savrulmuş. Zavallı çiçek, "Eyvah! Galiba burada solup gideceğim," diye bağırmış. Neyse ki çok geçmeden bahçenin başında köşkün hanımı görünmüş. "Benim güzel menekşem," demiş. "Seni nasıl da unuttum. Gel de yine penceremi güzelleştir." Mor menekşe hanımın ellerini köşke dönerken bahçedeki bütün çiçeklere neşeyle el sallamış. Her çiçeğin yaşam yeri farklıymış diye düşünmüş. Bundan sonra pencerenin kıymetini bileceğim.